Herkese merhabalar, kucak dolusu sevgiler, saygılar. Bugün benim için bir ilk, değerli yazar arkadaşım Şebnem Balevi ile birlikte Türk Edebiyatı buluşmalarında minik bir sohbet videosu ile sizlerle birlikteyiz. Kendisi daha güzel bir dünya için Yapı Kredi Yayınlarından Kayıp Güneşin Çocukları adlı romanını çıkardı. Teşekkür ediyorum kendisine. Sohbet videosu isteğimi kırmadığı için. Muhteşem bir eser. Biz çocuklarımıza şunu yiyin, bunu yiyin diye sürekli öğütlerde bulunuruz ama ya hiçbir şey yiyemeselerdi, yemek için bizlere yalvarsalardı, ebeveynlere yalvarsalardı ve bilinmedik bir zamanda sadece yiyecekleri bir kıtırdan ibaret olsaydı acaba neler olurdu? Bunu konuşacağız. Son roman hakkında konuşacağız. Edebiyatımız hakkında sohbet edeceğiz. Dediğim gibi benim için de bir ilk Türk Edebiyatı buluşmalarında sizlerle Türk Edebiyatı'nın önde gelen eserlerini, psikolojik romanları, bireyin iç dünyasını anlatan eserleri tanıtmak için videomda çeşitli kitaplar var ama ilk defa bir yazar arkadaşımla, çok değerli bir insan. Şebnem, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Yapı Kredi Yayınlarından henüz daha yeni çıktı, taze taze. Ben de büyük bir hevesle, istekle okudum. Gerçekten çocuklarımıza okutmamız gereken aynı zamanda bir uyarı, didaktik bir eser olmuş. Bir masal öğretisiyle günümüzün modern anlatım teknikleriyle birleşen çok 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 önemli bir eser. Kayıp Güneşin Çocukları. Yapı Kredi Yayınlarından çıktı. Mutlaka alın ve çocuklarınıza okutun. Aynı zamanda ebeveynlerin de okuması gereken, kendini sorgulatması gereken bir eser. Tabii ki eserin sahibine bırakalım sözü. Şebnem Hanım, bence burada 8 artı yaş diyor ama yani her ebeveynde okuması gereken bir eser. İlk önce bu eser nasıl doğdu, nasıl ilham aldınız, nasıl oluştu? Bunun hakkında size.
Öncelikle merhaba tekrar. Kayıp Güneşin Çocukları bir aslında soruyla doğdu. Yani gelecekte eğer ki haplarla beslenseydik nasıl bir hayat olurdu? İklim tamamen değişseydi, işte güneş çok daha etkili olsaydı, kuraklık olsaydı, üretim yapılamasaydı nasıl bir yaşam bizi beklerdi sorusundan yola çıkarak Kayıp Güneşin Çocukları hikayesi başladı. Aslında tabii altında şu var, hani günümüzde baktığınızda işte vitamin kullanmaya başladık. Günde en az 2 tane, 3 tane vitamin içmeden güne başlamıyoruz neredeyse. Çocukları da desteklemek için onlara vitamin veriyoruz. Peki bütün besinlerin yerine ıspanaktan tutun da işte süte kadar bütün besinlerin yerine işte böyle o tarz vitamin gibi haplar alsaydı çocuklar ve biz nasıl bir yaşamın içinde olurduk sorusundan yola çıkarak yazmaya başladım.
Ve hikaye bu sorunun cevabını bulmak üzere ve sonunda da çocukların bir maceraya atılarak o iklim krizini bir şekilde dönüştürebilmesi, soruna çözüm bulabilmesi üzerine bir kitap yazdım.
Evet. Kitapta karakteriniz aynı zamanda oğlumuzun da <laughs> ismi Devin.
Evet, Devin. <laughs>
Devin aynı zamanda karakterin Devin'in de dedesi var, Mir Dede.
Mir Dede, evet.
Ve kendisi aslında buna bir tepki gösteriyor.
Hı hı.
Ve Devin'in, evet, Devin'in annesiyle özellikle bir çatışma halinde ama bu çatışma beslenme kültürü üzerine.
Hiç kabul edenmiş aslında dede, evet.
Belki de çocuklarımız bizim beslenme alışkanlığını değiştirmek istiyordu ama biz ebeveynler olarak onlara bir şeyler dayatıyoruz da gibi bir mesaj aldım.
Tabii, tabii yani hani çocuklar değişime daha açık. Aslında burada bunu anlatmak istedim. Evet, bir dede var, bir de bizim neslimiz var ve çocuklar var. Dede yani yemeklerin normal bugün de yenildiği gibi bir geçmişten geliyor. Bizim neslimizde belki biz 10 yaşındayken, 15 yaşındayken olan bir kriz bu ve bu krizin sonrasında işte bir formül bulunuyor ve formülü bir adam buluyor. Fikri Kıtır.
Evet. <laughs>
<laughs> Fikri Kıtır bir formül buluyor ve kıtır dediği bu işte bahsettiğim vitaminler üretmeye başlıyor bir fabrikada. Ama burada bütün hani bulunan bölgede asla üretim yasak, evcil hayvan evde beslemek yasak, çok çok büyük kurallar getiriyor.
Evet. Kıtır yasaları var.
Kıtır yasalarını da evet Fikri Kıtır ortaya koyuyor. Mir Dede de tam aksine hani üretimin her ne olursa olsun dönüş yapılabileceğini ortaya koymak için bir çalışma başlatıyor. Ve bu çalışmayı öğrenen işte bizim Devin ve iki arkadaşı onu geliştirmek için ellerinden geleni yapıyorlar.
Evet.
Evet.
Yani o kadar mesaj içerikli bir kitap ki. Yani güneşi görmeye hasret olan çocukları, aynı zamanda beslenmeye hasret olan çocukları da buradan değiniyorsunuz. Ve kitapta şöyle de bir şey var. Hani böyle bir fast food alışkanlığı falan yok.
Tabii yok, yemek yok zaten, evet.
Ve yemek yok. Ve bütün sebzeler bir kıtır halinde, bir hapçık gibi düşündüğünüz gibi.
Evet. Et, sebze, süt, aklınıza ne gelirse hepsi birer vitamin.
Evet. Evet.
Aslında bu bazı makaleleri okuduğumuzda da ortaya sürülen, ben tabii o zaman fikir aklıma geldiğinde hemen bir araştırma da yaptım. Hani bununla ilgili bir düşünce var mı? Aslında çok uzak olmayan bir fikir.
Evet.
Hani dilerim olmaz. Hani dilerim dünya böyle sınavla sınanmaz.
Ama hani çocuklara böyle bir gelecek olduğunu göstermek, anlatmak ve bu geleceği değiştirmenin yine onların elinde olduğunu, yani bugün yaptıklarıyla ellerinde olduğunu değiştirmek, istedikleri her şeyi yapabileceklerini anlatmak da istedim aslında yani.
Evet. Evet.
Hani alt metninde bu da var kitap.
Evet. Bir de burada Mir Dede'nin çok güzel bir sözü var. Mir Dede aslında doğal beslenmeden yana ve
Tabii.
bu kıtırın hüküm sürdüğü bir dünyada kendisi bir minik bir sera kurmuş diyebiliriz. Gizli saklı.
Tabii ki. Tabii tabii.
Ve bu doğal beslenmeden yana olduğu için aynı zamanda toplum tarafından, özellikle ailesi tarafından da dışlanıyor. Hani sen rüya görüyorsun, yapamazsın gibilerinden.
Tabii tabii.
Bu da çok güzel ince bir mesaj aslında.
Tabii yani yapamazsın denilen her şeyi aslında bir şekilde uğraşırsak, çabalarsak, bütün elimizdeki imkanları ortaya döküp kullanabilirsek yani dönüştürebileceğimize inanan bir insanım zaten.
Evet.
Kitapta da
Evet. Ya orada kesinlikle.
ortaya koydum.
Ve Dedenin çok çok içten bir sözü var. Hani Devin aslında değişmek için çabalıyor ama dede diyor ki niye böyle oluyor diye soruyor Devin. Çünkü diyor, alıştılar diyor. Yani beslenme alışkanlığından bahsediyor.
Aslında toplumumuzda, günümüzde her şeyin de karşı beslenmeden tutun da hayatımızda her şeyin karşılığını bulabileceği bir cümle.
Evet, evet. Yani burada işte sebzelerin olduğu, domateslerin olduğu bir sabah kahvaltısından tutun da akşam yemeğinde sebzelerin, salataların olduğu, yani yemek yemek için yapılan bir çaba var aslında burada ve bu çabanın da ne kadar kıymetli olduğunu belki şu anda farkında değiliz ama eğer bu kitaptaki şeyler umarım olmaz ama insan bu kitabı okuduktan sonra önündeki ıspanağa, ne bileyim sebzeye, her şeye daha farklı bakmaya başlıyor ve gerçekten çok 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 etkileyici ve kitabın kapağında da daha güzel bir dünya için diye gerçekten bu beslenme alışkanlıklarında biraz daha biz ebeveynler olarak da okumalıyız.
Evet. Umarım. <laughs> Kıymet, kıymet bilmek. Evet.
Burada bence çocuk kitabı diye geçmemek gerekiyor. Yani 8 yaş üstü demiş ama ben bir ebeveyn olarak da bundan çok çok etkilendim. Çünkü bazen hızlı koşturma dünyasında her böyle pratik yiyecekler. Hemen marketten şunu alalım, hemen ısıtalım, yiyelim.
Evet. Hızlı tüketiyoruz.
Belki biz de çocuklarımızı bu şekilde yönlendiriyoruz belki bir yönde. Siz nasılsınız bir anne olarak? Nasıl oğlunuza nasıl beslenme yapıyorsunuz?
İnanın ben tam o ortalama sanırım. Yani evet, fast food da tüketiyoruz.
Yani ama sebze de yapmaya çalışırım. Hani ikisini dengelemeye.
Evet.
Biri fazla kaçtığı zaman, yani sebze fazla kaçabilir onda sorun yok ama fast food özellikle fazla kaçtığı zaman o zaman alarm hemen ötüyor. İşte 3-4 gün üst üste en azından böyle daha sağlıklı. Ama şey değilim ben, kesinlikle her şeyin en sağlıklısını yiyecek ya da tabii ki ona özen gösteriyoruz ama dediğiniz gibi günümüzde zaten biraz zor bu. Çocuklar da görüyor hani karşına reklamda çıkıyor, yürürken çıkıyor. Tabii istiyor, merak ediyor. Hani ondan da işte yok hayır ben böyle yemelisin, asla şunu yemezsin de diyen bir ebeveyn olmadım hiçbir zaman.
Hı.
Koşul ve şartlara göre olabildiğince dengeli <laughs> olmaya çalışıyorum kendi çapımda.
Evet.
<laughs>
Yani burada gerçekten biz ebeveynlerin de okuması gereken, yani çocuk edebiyatı denince şimdi ben de bir edebiyat öğretmeni olarak geçmişten düşünüyorum. Bizim hem divan edebiyatında hem de halk edebiyatında, temel edebiyatımızda, da İslamiyet öncesinden baktığınız vakit hep böyle aşık lirik konular, savaş üzerine, hele divan edebiyatının ağır dili, hep böyle edebiyat tarihimiz boyunca çocuklar ihmal etmiş. Ta ki Tevfik Fikret'in 1800'lü yıllarda yazdığı Şermin adlı bir çocuk edebiyatında ilk çocuk şiiri dediğimiz bir eseri var. Hece usulü yazdığı. 1800 yıllık bir boşlukta çocuk edebiyatının ihmal edildiği bir yerde henüz daha yeni yeni daha bunun kıymeti biliniyor. Sizin gibi değerli yazarlarımızın tabii ki. Siz yani Kayıp Güneş'in Çocuklarından da bağımsız olarak Türk Edebiyatı'nda çocuk üzerine yazılan, çocuk edebiyatı üzerine yazılan eserlerle ilgili ne düşünüyorsunuz? Geleceği nasıl görüyorsunuz?
Ben Türk Edebiyatı'nın şanslı bir dönemde olduğunu düşünüyorum Türk çocuk edebiyatı'nın. Neden? Eskiden çok daha fazla çeviri eser. Tabii ki çeviriler de çok kıymetli. Hani çok güzel eserler var, çok severek okuduğumuz. Ben de hala çok hani beğenerek okuduğum yazarlar var yurt dışında. Ama hani Türkiye'nin içinde Türk çocuk edebiyatı noktasında bence şu anda büyük bir atılım var. Çok değerli yazarlar ortaya çıkıyor ve çok güzel eserler yayınlanıyor, çok kıymetli eserler yayınlanıyor. Ben bu anlamda zenginleştiğimizi düşünüyorum. Kendi kültürümüzden beslenerek yazdığımız hikayeler de çok güzel. İşte şu anda dediğim bizim yazdığımız daha modern, postmodern hikayeler de oldukça güzel devam ediyor bence. Türk yazarlarının bu anlamda çok daha iyi yola ilerlediğine inanıyorum ben yazar arkadaşlarımın da yayın evlerimizin de.
Buradan gerçekten hani teşekkür de etmek istiyorum. Çünkü önemli hani çocukların kendi dilinden yazan bir yazar tarafın yazarı okumaları, onunla bir şekilde bir bağ kurmaları, iletişim kurmaları çok güzel bence.
Evet. Aynı zamanda söylediklerinizle en içten dileklerimle katılıyorum. Yani bu Kayıp Güneşin Çocukları Türk Edebiyatı'nda bence çığır açacak. Neden çığır açacak derseniz bunu ben birçok dilde çevrilmiş halinde düşünüyorum ve dünya çapında da bence bir ses getirecek. Böyle bir çalışmanız var mı? Yani diğer bir İngiliz edebiyatına yönelik bir çeviri, bir
Yani açıkçası hem bir yaz dönemi, yazın başında çıktı kitap, hem yaz dönemi iyi geçti hem de hani kitap da çok daha taze. Ama ben de tabii ki hayallerim arasında böyle bir şey olması da var.
yani
Henüz bir adım atmadım ama dediğiniz gibi ben de bu konuda bir şeyler yapmak istiyorum.
Yani Türk Edebiyatı'ndan çıkmış ve dünya edebiyatında çocuk edebiyatına katkı olacak bir kitap bence. Ve bunun kıymetini daha güzel bir dünya için derken tabii ki biz Türk Edebiyatı'nı Türk çocukları için söylemiyoruz bunu. Ama dünya edebiyatında da bu değişik çocukların ellerinde görmek bizi gururlandıracaktır tabii ki edebiyat için insanlar.
Tabii ki. Tabii ki benim için de onur olur. Tabii ki.
Çok çok güzel olur. Evet, sizin söylemek istediğiniz başka bir şey varsa Türk Edebiyatı'nda çocuklar üzerine daha başka böyle eserler vermeye herhalde bizi umutlandırıp etmeyeceksiniz.
Ben devam ediyorum kendi adıma yazmaya. Yeni dosyalar var.
<laughs>
Bakalım onların akıbeti ne olacak. Hani yazmaya devam.
Aslında kendisi çocuk edebiyatı romancısı olarak böyle yani ben dedim kendisine Şebnem Hanım siz etiketlendiniz artık çocuk edebiyatı üzerine falan dedim ama kendisinin yetişkin üzerine yazdığı romanlar da var. Aynı zamanda bir yazar atölyesi çalışmaları da var.
Evet, evet.
Değil mi?
Yeni bir tane atölye şimdi gündemde hatta.
Evet. Ve kendisi de yazar olmak isteyenlere, edebiyata gönül verenlere o kadar açık ki kalbi, dünyası bunun üzerine emek veriyor. Ben de bu tür değerlerin insanların tanıtılmasından yanayım. Ve ben de yarım kalmış bir romanımı kendisine attığımda işte Onur Bey ne olur devam edin, devam edin diye beni de yüreklendiriyor ama bu koşturmaca dünyasında gerçekten çok çok değerli bir iş yapıyorsunuz.
Evet, evet, çok zor.
Bizim bu çok zor bir dünyada, çok zor bir coğrafyada yaşadığımız için bize farklı pencereler açıyorsunuz. Çok çok kıymetli bizim için.
Çünkü ben de yani o şeyden geçtiğini düşündüğüm zaman o hani iğne deliği diyeyim, yazmaya başladığımda 10 yıl, 9 yıl olacak. Oğlum çok küçüktü, mesai bir işte çalışıyordum ve sabah 8 akşam 5 iş yerindeydim. Dedim ki 1 yaşındaydı oğlum o zaman. Ve Yazmak çok ağır basmaya başladı. Yani hani bir çıkış noktası gibi hayatımda önüme çok daha fazla, çok daha yoğun bir şekilde geldi. O zamana kadar çok iyi bir kitap okuyucusuydum. Yani hani okumak benim hayatımda çok çok önemli bir yerdeydi. Sonrasında ne yapabileceğimi düşündüm. Hani yazmak için zaman lazım, düzen lazım, rutin lazım.
Evet.
Ben de sabahları 4'te 5'te uyanıp işte mesai saatine kadar 7-7.30'a kadar çalışıp ondan sonra hazırlanıp işe gidiyordum. Bunu bana katkısı tabii ki bunu sürekli rutin haline getirmek üretimimi çok daha hızlandırdı, kolaylaştırdı. Sonrasında da işte yeni kitaplar ortaya çıkmaya başladı. Uzun bir yol, uzun bir yolculuk. Hani size de onu söylüyorum zaten. Hani gerçekten o gün içinde o zamanı ayırmak çok önemli ve devamlılık çok önemli. Yazmak isteyen herkes için bu geçerli. Aslında hayatımızda bir şeyle İngilizce öğrenmek istiyorsan da bu.
Evet.
İşte başka şeyleri yapmak istiyorsan da bu, hayatına katmak istiyorsan da bu. Yazmak istiyorsan da o zamanı yaratıp en zor, en dar koşullar içinde olsak bile devam edebilmek kıymetli bence. O yüzden hani ben kendim de o süreçten, o yorgun, yorucu, o zor süreçten geçtiğim için yazmakla ilgilenen, yazmak istiyorum diyen herkese gerçekten bu anlamda bir destek, bir katkı sağlamayı istiyorum, seviyorum da.
Evet.
Ve birilerinin bir şeyleri dönüştürdüğünü gördüğüm zaman da kendi adıma çok mutlu oluyorum zaten. Benim için çok kıymetli hakikaten.
Bu yayından sonra elinize birçok dosya gelebilir.
<laughs>
<laughs> Yani çok dosya gelebilir.
İşte
Ben çok çok teşekkür ediyorum.
ben teşekkür ederim.
Yani beni kırmadınız. Böyle bir kahve sohbeti yapmayı sizinle çok istemiştim. Kitabı okuduktan sonra daha da böyle bir isteğim arttı.
Çok sevindim.
Çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Kayıp Güneş'in Çocuklarını mutlaka edinin, okuyun. Açıklamalar kısmına ve videolarda Şebnem Hanım'ın sosyal medya hesaplarına ekliyorum. Kendisiyle iletişime geçin, hesaplarını takip edin. Ve yazarlık üzerine planı olan, düşüncesi olan herkesi Şebnem Hanım'ın yazarlık atölyesine davet ediyorum. Bu muhteşem değerli tanışmanızı tavsiye ediyorum. Ben tekrardan çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.